Allah. Öncelikle hepinize merhaba. Bugün kombin çek biraz farklı olacak. Sedat Peker'in öz yeğeni olarak e, başlıyoruz videoya. Umarım çok insan yoktur. Ben direkt bir süredir video atmıyorum. Sebepleri şöyle. Çünkü Ford Focus gitti. Yerine bu geldi. Fenasal bir makine. Harbiden ben beklediğimden çok daha iyi yani. Bagaj devasa. Bu arabanın incelemesi, inceleme videosu gelecek. Böyle şey de detaylı olarak alım satım serüvenini de anlatacağım. Ama şimdi genel olarak bir arabaya bakalım. Anlatayım. Ben aslında arabayı çalıştırırsam çok iyi olur. Anahtarını da içine koyalım. Dizel. Isınması çok uzun sürüyor. Ben tüplü arabadan geldiğim için bana çok garip geliyor. Zzzz. Lastik basıncını kontrol edin. Bagaj kapı açık. Sürücü kapısı açık. Emniyet kemeri bilgi. Araba arkadaşlar, şimdi şöyle söyleyeyim. Buralar yumuş yumuş yumuş. Yumuşacık bildiğin yastık gibi. Benim yastığım daha sert. Buralar yumuş. Buralar yumuşak. Otomatik far, sis farları. Bu araba style arkadaşlar. Boş paket. Ama arabada her şey var. Ve kalite olarak gerçekten premium bir araba olarak hissediyorsunuz. Şöyle söyleyeyim. Ha, indirmiyor bak. Tamam. Dışarıdan nasıl çekebilirim ki ben bu arabayı? Şöyle göstereyim. Yerden bayağı yüksek. Kapı hissiyat, kapı çok ağır. Ben zor açıyorum. Kapı sesini dinleteyim. Ön kapı çok ağır aynı şekilde. Şu işletim sistemine bayıldım. Ben aslında direkt daha arabayı almadan önce burası çok çirkin geliyordu bana ama bunlar e, ekranı kontrol ediyor. Ekran küçük ama aşırı işlevsel, aşırı işe yarıyor. Ford Focus'tan sonra valla ilaç gibi geldi. Gidişi çekişi fena. Hantal falan değil hani. sıfır yüz olarak da aslında çok önemli. Ben çok takılıyorum oraya. İnternette özellikle sahibinden nokta com'da on iki nokta beş saniye falan diyor ama hayır. on bir saniye falan. Ara hızlanmalar, sollanma, sollamalarda falan. Araba iyi kaçıyor. iki tonluk bir araba.
Burada şuna zzzz açılıyor. Fena ya, ben bayıldım. Şöyle ufak bir video çekeyim dedim. beş altı dakika biraz sohbet edelim. Çakma Sedat Peker olmamın sebebi bugün bayram. Video bugün yüklenir mi bilmiyorum. Dur şu bagajı kapatalım. Elektrikli bagaj olsaydı iyi olurmuş. Arkadaşlar bu arada heh, e, araba en boş paket. Bu böyle yapılıyor. Ben bunu nasıl yapacağımı bulamadım. Bayağı bozacaktım. Şöyle yaptığım zaman direkt gidiyor. Bagaj bayağı büyük. Tutma yeri burada. Burada elektrikli bagaj şeyi var. E, kesim yeri var. Şuradan tutalım. Bagaj aşırı kalın. Hani şu kalınlık beni bitirdi. Şöyle bir şey göstermek istiyorum. Arka koltuğu göstermek istiyorum. Bir kaldırımdan normal arabaya biner gibi biniyorsunuz. Ön koltuklar normal, aşırı ileride değil. Ama şöyle bir şey göstereyim. Dur bir dakika, tesbih var. Neden yağ olduğunu sormayın. Stokçu değilim, merak etmeyin. Kapıyı kapatalım. İçeri bir anda aşırı derecede sessiz. Şöyle göstereyim. Ayak ayak üstüne attım. Şöyle yolculuk yapabiliyorum arabada. Gerçekten hani. Koltuk ayarları normal. Ben benim boyum bir seksen üç falan. bir seksen üç boyundayım. Şu şekilde rahat rahat oturabilirim. Ha, buraya değer değmez, çok da şey değil. Arka koltukta da klima var. Şu şekilde bayağı güzel hissettiriyor. Bu kırılmış. Hangi day-, hangi ayı yaptı bunu bilmiyorum ama nazarlık olsun. Burada böyle bir şey var. Bu da bayağı işe yarıyor. Kaldırıyorsunuz. İçinde işte U S B girişi var. Etrafında L E D var. Geceleri yanıyor. Araç genel olarak böyle. dört cam otomatik tabii ki de. Fokusta değildi. Bu iç yaşam alanı beni bayağı hoşuma gitti benim. Bir de şöyle sokağın içinde sokağın içinde bir gidiş videosu çekeyim. Kemer takmazlar çok ötüyor.
Sessiz anlık piyasa verileriyle piyasayı
Ha bir de şu, şu sesi dinletmek istiyorum. Geliyor mudur? Hiçbir fikrim yok. Camlar açık. D'ye aldım. Cız diye bir elektrik sesi geliyor. Hatta şunu S'ye alalım. S'de şu artı eksi muhabbetini göstereyim bir.
Neyse şurada duralım, D'yi alalım, çok da gerek yok. Dönüş açısı olarak gayet yeterli. Tek seferde dönüyor buradan eğer yeteri genişlikte dönerseniz. Yükseklik olarak bayağı yüksek, size premium bir S U V hissi yaşatıyor. O yüzden güzel. Camları kısalım, çok rüzgar gelmesin. İnşallah annemler inmez. İnerlerse ve beni karşıdan dönerken görürlerse çok, e, üzülebilirler. Soldan araba geliyor, bekleyelim. Görüntü olarak burası çok sıkıcı geliyor kameradan bakıldığında ama aslında tam tersi aşırı eğlenceli bir olayı var. Ben bayıldım yani. Alım satım serüvenini ben yaptım. O yüzden konuşulacak çok şey var. Vites geçişlerini ben hissetmiyorum. Focus'ta geçti mi geçmedi mi bir saat şey yapıyordum. Tekrar şuradan dönelim. Tam kapının önündeyken bırakacağım. Ses olarak içeriye ses gelmiyor ve titreşim olarak da yok. O yüzden dizel olmasını hissetmiyorum. Sadece, e, ısınması bana çok uzun gibi geldi. Buradan döne-, dönerseniz ge-, geçmiyor mesela. Yetmiyor. Ama geri görüş kamerası şart böyle bir arabada. Çok şey yani. Arka taraf. Bana kalsa taktırmak gerekir mi? Ben ekran taktırmak istediğim için özellik olsun diye eklerim. Ha, çok gerek var mı? Aşırı yok. Azıcık geri gidelim. Gır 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 gır. Dizel sesi de ayrı güzel. Şimdi camları açayım. Arka camlar sonuna kadar açılabiliyor bu arada. Şu şey sesini dinlenmek, dinletmek istiyorum. Ne dedi mi?
Direkt ayak fren pedalı geçti yani, öyle söyleyeyim. Konuşamadım ama şöyle bir şey oluyor. Fren pedalından hissediyorsunuz siz onun e, tuttuğunu. Şurada da şöyle bir tesbih var. Böyle bir arabaya binince direkt zaten geliyor tesbih. Ama şu olaylar çok güzel ya. Konfor olarak ben bayıldım. Neyse ben kapatayım videoyu, zaten uzun oldu. Gelirler herhalde birazdan.